Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mevlüt Deveci. Aydın'dan geliyorum. Ee, babamın rahatsızlığı için geldim.
İsmi nedir babanızın?
Mehmet Salih Deveci. Ee, beyin felci, tansiyon, akciğer için rahatsızlıklar vardı. Onun için geldik.
Ne gibi şikayetleri oluyordu babanızın?
Ee, bayağı uykusuzluklar falan çekiyordu. Ee, rahatsızlıklar oluyordu. İdrar söktüremiyordu.
Tansiyona bağlı ne gibi şikayetleri oluyordu?
Tansiyona bağlı. E, her gün tansiyon hapı kullanıyor. Tansiyonu yükseliyordu. Bu sefer rahatsızlıklar meydana geliyordu.
Tıbbi tedavi gördü mü babanız?
Gördü de bir şey faydasını göre, göremedik. Şu anda hiçbir tıbbi ilaç girmiyor bizim eve.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyor babanız?
İşte iki bin on bir Mart ayından beri kullanıyor. İki buçuk senedir falan.
Hangi ürünlerden kullandı?
Beyin destek, akciğer destek, e, kalp destek, tansiyon destek.
Ne gibi faydalar gördü?
E, tansiyonu düz- dengelendi. E, akciğerlerdeki sorunlar biraz daha düştü. E, azaldı yani. E, beyindeki kitle şey, beyindeki rahatsızlıklar biraz daha iyileşti. Eski şeyler yoktu. Mesela yatıp hemen yatıyor, hemen kalkıyordu eskiden bunları kullanmadan önce. Şu anda normal yatıp kalkıyor.
Bitkisel ürünleri kullanan yakınlarınız var mı?
Eşim için kullandık.
Eşinizin ismi nedir?
Nursel Deveci.
Ne rahatsızlığı vardı eşinizin?
Beyinde kitle, e, Ömer hocamızı gönderdim M R sonuçlarına. üç aylık tedavi geldi. Beyin destek seti. seti. üç ay sonunda çektirdik, M R çektirdik. Hiçbir şey kalmadığını söylediler. Söyleyeceğim bu kadar. Başka bir, Allah razı olsun Ömer hocamızdan. Allah başımızdan eksik etmesin. Devlet büyüklerinin buna sahip çıkmasını gerek istiyorum.